Herkese merhaba. Bugün sıkça yanlış anlaşılan, yanlış inanışlarla çevrili ilginç bir konuyu ele alacağız. Cinsel terapi. Cinsel terapinin insan psikolojisinin hayati bir yönü olduğunu, genellikle yanlış anlamalar ve mitlerle çevrelendiğini ve bu videoda onları açığa çıkaracağımızı size söylemek istiyorum. Size hepinizin en az bir kere duyduğu, lakin doğru bilinen yanlışlardan ve cinsel mitlerden bahsedeceğim. Gelin bu konuda psikologlar ve psikoterapistler ne diyor, bunlara bir bakalım ve cinsel terapide neler olup bitiyor bunları bir görelim. İlk mitimiz, cinsel terapi sadece ciddi sorunlar içindir. Genel inanışın aksine cinsel terapi yalnızca ciddi sorunlar için değil. Cinsel terapi, cinsel iyilik hali, iletişim ve genel memnuniyeti artırmak isteyen herkes için son derece faydalı olabilir. Zihinsel sağlığımız için terapi aldığımız gibi cinsel terapide de sağlıklı ilişkiler oluşturmayı ve cinsel konulardaki endişeleri ele almayı hedefliyoruz. İkinci mitimiz. Erkekler her zaman ilişki isteyen ve hazır taraftır. Kadınlar değildir. Cinsel istek cinsiyete bakılmaksızın kişiden kişiye farklılık gösterir. Herkesin arzuları benzersizdir ve birbirinin ihtiyaçlarını anlamak, karşılamak iletişim için önemlidir. Bu kalıp yargılar erkekleri ve aksi durumda kadınları da performans göstermeye zorlayarak gereksiz baskı yaratır. Yetersizlik hissi, suçluluk hissi yaratır. Peki bir sonraki mitimiz. Kadınlar orgazma ulaşmakta zorlanmamalıdır. Sanıldığının aksine orgazm zorlukları anlatıldığı gibi kadınlarda yaygındır. Cinsel terapi kadınların bedenlerini daha iyi anlamalarına ve karşılaştıkları herhangi bir zorluğu ele almalarına yardımcı olabilir. Bununla ilgili sosyolojik bağlamda cinsiyetlerin savaşı efsanesi eski moda bir cinsiyet rollerini yansıtır ve zararlı kalıpları sürdürür. Gerçekte sağlıklı cinsel ilişkiler önceden belirlenmiş cinsiyet normları ile değil, karşılıklı saygı ve anlayışa dayanır. Gelin bir sonraki mitimize bakalım. Cinsel ilişki mükemmel ve zahmetsiz olmalıdır. Medyada sık sık ilişkiyi hatasız ve sihirli bir deneyim olarak gösterir. Bu da gerçekçi olmayan beklentiler oluşturur. Gerçekte cinsel ilişki bir öğrenme sürecidir. Ve bazı zorluklarla karşılaşmak normaldir. Keşfetme yolculuğunu kucaklayın ve gerektiğinde yardım almaktan tereddüt etmeyin. Peki bir başka mit. Terapistler cinsel tercihleriniz için sizi yargılar.
Terapistler yargılamayan ve anlayışlı olma eğitimlidir. Duygularınızı, isteklerinizi ve endişelerinizi korkusuzca paylaşabileceğiniz güvenli bir alan yaratırlar. Peki bir sonraki. Cinsel terapi son çare olarak düşünülür. Aslında ilişkiniz krizde olana kadar beklemenize gerek yok. Cinsel terapi küçük sorunları büyümeden önceden ele almak için önleyici bir yaklaşım olarak da işe yarıyor. Peki, bütün bu mitlerden sonra ne zaman ve neden cinsel terapiye başvurmalısınız'a bir bakalım. Cinsel terapiye ihtiyaç duyduğunuz her an başvurabilirsiniz. Öte yandan eşinizle cinsel ilişki hakkında iletişim sorunları yaşıyorsanız, cinsel zorluklarınız veya memnuniyetsizliğiniz varsa, geçmiş travmalarınız mevcut cinsel deneyimlerinizi etkiliyorsa, cinsel kimliğiniz veya yöneliminizle ilgili zorluklar yaşıyorsanız başvurmak elzem bir hale gelebilir. Peki, faydalarını biliyoruz. Cinsel terapinin sonucunda ne elde ediyoruz? Öncelikle iletişimde artış. Dile getirme isteğinizi ve sınırlarınızı açıkça ifade etmeyi öğrenerek daha derin bir duygusal bağ kurabilirsiniz. Daha fazla yakınlık. Sorunları ele almak için ilişkinizde daha tatmin edici ve doyurucu bir cinsel yaşamı beraberinde getirecektir. Öte yandan travmaların iyileştirmesi. Nitelikli bir terapist size travma ve ilişkilendirilen konularda yönlendirilebilir. Daha sağlıklı bir cinsel yaşam için size yol gösterebilir. Ve genel ruh sağlığı, öz saygı üzerindeki olumlu etkilerini arttırır. Unutmayın, siz veya partneriniz sürekli olarak cinsel sorunlarla karşı karşıyaysanız veya memnuniyetsizlik yaşıyorsanız nitelikli bir cinsel terapistten yardım almakta tereddüt etmeyin. Size değerli bilgiler ve teknikler sunabilirler. Cinsel iyilik halinizi geliştirebilir, bu konuda yardımcı olabilirler. Cinsel terapistten yardım almak daha tatmin edici ve doyurucu bir cinsel yaşam için atılan cesur ve güçlü bir adımdır. Bu konuyu çevreleyen yanlış anlamaları ve mitlerden arınmak için, daha sağlıklı ilişkiler kurmak için benzersiz cinsel kimliklerimizi kucaklamamıza yardımcı olur. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Psikoloji ve diğer konularla ilgili daha fazla etkileyici içerik için kanalımıza abone olun. Ve unutmayın, her zaman kendinize iyi bakın ve dengemle kalın.